Muallif rahimullahu teala <clears throat> Usul-i Selase isimli kitabında diyor ki: فَاِذَا قِيلَ لَكَ بِمَا عَرَفْتَ رَبَّكَ, Rabbini nasıl tanıdın, nasıl bildin denildiği zaman ayetleriyle ve mahlukatı ile ve bu mahlukatlardan, <clears throat> bu ayetlerden gece, gündüz, güneş, ay, yedi kat sema ve içindekiler ve yedi kat yeryüzü ve içindekiler ve arasındakiler zikretmiştik bunu. Sonra muallif rahimullahu teala buna delil getiriyor. Ve delilu kavluhu teala, <clears throat> ilk delili almıştık. İkinci delilde muallif rahimullahu teala diyor ki ve kavluhu teala, Allahu Teala'nın şu sözü: İnne rabbekumullahu ellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâmin thumme istevâ alel arş. İnne rabbekum, sizin Rabbiniz, ellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâmin. O ki semavatı ve yeryüzünü 6 günde yarattı. Thumme istevâ alel arş. Sonra arşın üstünde kuruldu. Yughşil leylen nehara yatlubuhu hasisen. Gündüzü kovalayan gece ile bürüyen, o Allah ki gündüzü kovalayan gece ile bürüyen, ve şemse vel kamera vel nucume musakharatin. Musakharatin bi emri. Buyruğuna baş eğdirecek güneşi, ayı ve yıldızları yarattı. Ela lehul halku vel emru. Ela lehul halku vel emr. Dikkat edin. Yaratma ve emir Allahu Teala ona hastır diyor Allahu Teala. Burada ayette gördüğünüz gibi Allahu Teala yeryüzünü ve semavatı 6 günde yarattı. Thumma isteva alel arş. Bu semavat ve yeryüzünü yarattıktan sonra thumma Tertip ifade eder. Yani bunları yarattıktan sonra arşa istiva etti. Arşın üstüne kuruldu. Dolayısıyla Allahu Teala ehl-i sünnetin icması ile arşın üstündedir. Kendisine yakışır bir şekilde ve bunun nasıllığını bilmediğimiz bir şekilde. Allahu Teala'nın arşın üstünde olduğu Kur'an'da 6 yerde geçmektedir. Nazım der ki: A'rafu Yunus'un Ra'dun thumme fi Taha Furkanu secdetin vel hadidu biha isteva. Araf suresi, Yunus suresi, Ra'd, Taha suresi, Furkan, Secde ve Hadid surelerinde Allahu Teala'nın arşın üstünde olduğu geçmektedir. Bu ayet hakkında kardeşlerim iki mesele hakkında bahsedeceğiz bu ayeti zikrederken. Birincisi ayette geçen arş. Kur'an ve sünnete binaen arş altı şey ile hususlandırmıştır. Arşın altı özelliği vardır. Ehl-i sünnet ve cemaate göre arşın altı tane özelliği vardır. Bu altı özelliğini zikretmeden önce arşın lügat manasını zikredeyim. Arş ne demek? Arş lügatta kralın tahtı demek. Kralın tahtı. Ayette geçtiği gibi Belkıs hakkında وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ ve onun büyük bir arşı vardır. Yani büyük bir tahtı var idi. Yusuf Aleyhisselam hakkında da وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ anne ve babasını arşa yükseltti. Yani tahtına yükseltti. Ayetlere baktığınız zaman Allahu Teala arşı üç sıfat ile vasıflandırmış. Azim, büyük olduğu, arşın büyük olduğuna dair Rabbul Arşil Azim, o Allah ki azim, büyük arşın Rabbidir. Başka ayette Rabbul Arşil Kerim, Kerim ile vasıflandırmış. Yani şerefli, yüce arşın sahibi. Başka ayette de Mecid, El-Mecid sıfatı ile vasıflandırmış Allahu Teala. Mecid demek yani yüce. Diyor ki Dül Arşil Mecidi. Halef, Kisai ve Hamze'nin kıraatına göre Dül Arşil Mecidi, arşın sıfatı olarak geçiyor. Yani o Allah ki yüce arşın sahibi.
Allahu Teala bu arşı altı özellik ile <clears throat> vasıflandırmıştır. Bu arşın altı tane özelliği vardır Ehl-i sünnet vel cemaate göre. Birinci özelliği, arş mahlukatın en büyüğüdür. Arş mahlukatın en büyüğüdür. Buna delil ise <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kursi hakkında. Kursi hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kursinin büyüklüğünü anlatırken, kürsünün büyüklüğünü anlatırken diyor ki: "Mes-semavatu vel ardu fil kursiyyi illa kehalakatin mulkatin fi felat." Diyor ki semavat, yedi kat semavat ve yedi kat yeryüzü kursinin yanında çöle atılmış bir halaka gibidir. O kadar küçüktür. Yedi kat sema ve yedi kat yeryüzü kürsünün yanında bir çöle atılmış bir halaka gibidir. Sonra diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem وَفَضْلُ الْعَرْشِ عَلَى الْعَرْشِ كَفَضْلِ الْكُرْسِيِّ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Kursinin arş yanında ise kursinin arşın yanında ise kursinin arşın yanında kursinin semavat ve yeryüzünün yanında olduğu gibidir. Yani nasıl ki semavat ve yeryüzü kursinin yanında çöle atılmış bir halaka ise kürsü de arşın yanında çöle atılmış bir halaka gibidir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar büyük. Dolayısıyla Allahu Teala'nın arşı mahlukatın en büyüğüdür. Çöle atılmış halaka gibi kursi de arşın yanında çöle atılmış bir halaka gibidir. Yedi kat sema ve yedi kat yeryüzü de kursinin yanında çöle atılmış bir halaka gibidir. Dolayısıyla arş o kadar büyüktür. Arşın ikinci özelliği ise arş mahlukatın en üstündedir. Ve cennetin <clears throat> çatısındadır. Cennetin çatısındadır. Cennetin üstündedir. Buna Buhari'de geçen hadis delalet ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: فَاِذَا سَأَلْتُمُ اللّٰهَ فَاسْأَلُوا الْفِرْدَوْسِ. Allahu Teala'dan istediğiniz zaman Firdevs'i isteyin. فَاِنَّهُ اَوْسَطُ الْجَنَّةِ وَعَلَى الْجَنَّةِ. Çünkü o cennetin en ortasında ve en üstünde Ve fevkahul arş. Onun üstünde de arş var. Onun üstünde de Rahman'ın arşı var. Ve arş <clears throat> kubbe gibidir. Hadislerde geçtiği gibi. Üçüncü özelliği ise arşın, arş mahlukatın en ağır olanıdır. En ağır olanıdır. Müslim'de geçen hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi. Mahlukatın adedi kadar Subhanallahi ve bihamdihi. Rida nefsihi ve nefsinin rızası kadar Subhanallahi ve bihamdihi ve zinete arşihi ve arşının ağırlığı kadar Subhanallahi ve bihamdihi ve midade kelimati ve kelimelerin mürekkebi kadar Subhanallahi ve bihamdihi. Şimdi ilim ehli der ki burada her şeyin en büyüğünü zikrediyor. Ve ağırlık bakımında diyor ki ve zinete arşihi, arşının ağırlığı kadar. Dolayısıyla ağırlık bakımından en büyük olan arşı zikrediyor. Bundan da anlaşılıyor ki arş mahlukatın en büyüğüdür. Dolayısıyla arş mahlukatın en ağırıdır. Bunu da Şeyhülislam İbn Teymiye Risaletül Arşiye isimli kitabında zikreder. Arşın dördüncü özelliği ise <clears throat> arşın ayakları vardır. Buhari'de geçen Ebu Said el-Hudri'nin hadisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnnen nâse yas'akûne yevmel kıyâme ve innen nâse yus'akûne yevmel kıyâme. İnsanlar kıyamet gününde ayılacaklar. Feekûnu evvele men yufîk. Ve ben <clears throat> ayılanların en ilki olacağım. Feecidu Musa âhiden biqâimetin min kavâimil arş. Ayıldığımda Musa Aleyhisselam'ın arşın ayaklarından bir ayağından tuttuğunu göreceğim. Bu hadis <clears throat> Buhari'de geçiyor ve Ebu Said el-Hudri'nin hadisi ve Enes radıyallahu teala'nın başka bir hadisinde şahidi var. Dolayısıyla arşın <clears throat> ayakları var. Beşinci özelliği ise Arşı taşıyan melekler var. Bunu Allahu Teala açık bir şekilde Kur'an'da zikrediyor. Diyor ki: "Ellezîne yahmilûnel arşa", onlar ki o melekler ki yahmilûnel arş, arşı taşıyorlar. وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. Arşın etrafında olan melekler ise yusebbihûne bihamdi rabbihim, Rablerine hamd ediyorlar, tesbih ediyorlar. Allah Rablerine hamd ile tesbih ediyorlar. Ve yu'minûne bihi, ve Allah Rablerine iman ediyorlar. Ve yestagfirûne lillezîne âmenû, ve iman edenlere istiğfar ediyorlar. Dolayısıyla kardeşlerim, iman edenlere, Müslümanlara arşın etrafında olan melekler istiğfar ediyor. Affolmaları için dua, Allahu Teala'ya dua ediyorlar. Meleklerin dua ettiği Müslümanlara ne mutlu. Başka ayette Allahu Teala diyor ki açık bir şekilde ve yahmilu arşa rabbike yevmeizin semaniye. Kıyamet gününde Rabbinin arşını Rabbinin arşını 8 tane melek taşır. 8 tane taşır. Yani 8 tane melek taşır. Bu ayette <clears throat> cumhurun görüşü ve sahih olan görüşü 8 tane melekten kasıt 8 tanedir. 8 tane saf değildir. Çünkü bazıları 8 saf melek diyorlar. Bilakis 8 saf melek değil, sarih bir şekilde geçtiği gibi adedi 8 tane olan melektir. <clears throat> Arşı kıyamet, dolayısıyla kıyamet gününde arşı 8 tane melek taşıyacak. Peki kıyametten önce arşı kaç tane melek taşıyor? Selefin bu konu hakkında iki görüşü var. Birinci görüş diyorlar ki kıyamet gününde de kıyamet öncede de arşı iki tane arşı 8 tane melek taşıyor. Hem kıyamet önce hem kıyametten sonra arşı 8 tane melek taşıyor. Başka ikinci görüş ise bu da seleften <clears throat> başka bir taifenin görüşü. Diyorlar ki kıyametten önce arşı 4 melek taşıyor. Sonra kıyamette Allahu Teala bu 4 meleği diğer 4 melek ile yardım ediyor. Yani kıyametten önce 4 melek, kıyamette ise 8 melek taşıyor. Bu görüşü de İbn Kesir rahimullahu teala tercih ediyor. Hatta ve İbn Cevzi rahimullahu teala diyor ki bu görüş cumhurun görüşü, çoğunluğunun görüşü. Lakin bu konu hakkında yani kıyametten önce 4 melek taşıdığı hakkında sahih bir hadis bilmiyorum. Ala kullin İbn Cevzi diyor ki bu cumhurun görüşü. Ve bu arşı taşıyan melekler çok büyük melekler, çok azim ve büyük melekler. Ebu Davud'da geçen sahih bir senet ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki <clears throat> Uzine li en uhaddise an melekin min hameletil arş. Arşı taşıyan meleklerin bir tanesi hakkında konuşmam bana izin verildi. Diyor ki ma beyne şahmeti uznihi ila atiqihi mesirete seb'imiyeti amin. Diyor ki o bir arşı taşıyan meleklerden bir tanesinin kulağı ile, kulak ucu ile, kulak yağı ile, kulak ucu ile omuzu arasında 700 senelik mesafe vardır. 700 senelik mesafe vardır. Yani kulağı ile omuzu arasında 700 senelik mesafe vardır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o melek hakkında. Zehebi rahimullahu teala'nın Kitab-ül Ulu isimli kitabında Evza'i, o da Hassan İbni Atiyye, tabiinden Hassan İbni Atiyye'den şöyle bir eser rivayet ediyor. Ve bu eseri kavi diyor. Yani güçlü bir senet ile diyor. Diyor ki tabiinden Hassan İbni Atiyye, Hameletul arşi semaniye yusebbihûne rabbahum bi savtin hasenin rahim. Arşı taşıyan melekler 8 tanedir. Rablerini güzel ve ince ses ile tesbih ediyorlar. Feyekûlu erba'atun, 4 tanesi diyor ki Sübhaneke ve bihamdik ala hilmike ba'de ilmik. Sübhaneke seni tenzih ederim ve bihamdik hamd ile seni tenzih ederim. Ala hilmike senin hilmine, ba'de ilmik senin ilminden sonra hilmine hamd ederim. Ve yekulul erba'atul âkharun ve diğer dördü de şöyle tesbih ediyor. Subhaneke ve bihamdik. Hamd ile seni tesbih ederim. Seni tenzih ederim. Ala affike ba'de kudretik. Senin kudretinden sonra affına seni hamd ederim ve tenzih ederim. Arşın altıncı özelliği ise Allahu Teala'nın arşa istiva etmesi. Ve Allahu istiva demek üstünde olması, istikrar etmesi, yerleşmesi, karar kurması, üstünde olması. Ve Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette Allahu Teala'nın sadece arşa istiva ettiği geçiyor. Başka bir şeye istiva ettiği varit değildir. Dolayısıyla Allahu Teala bu mahlukatın en büyüğü olan arşın üstünde istikrar etmiştir, karar kurmuştur. Arş hakkında <clears throat> bidat ehli, ehl-i sünnetin görüşüne muhalefet etmiştir. Bu bidat ehlinin birçok görüşleri var fakat en meşhur görüşleri iki tanedir. Birincisi diyorlar ki arş mulkten ibarettir. Yani arşın manası taht değildir. Bilakis nedir? Mülktür. Allahu Teala'nın arşa istiva etmesinin manası yani Allah mülküne istila etti, ele geçirdi. Allah mülkü ele geçirdi. Mülkü hakimiyet altında aldı. Dolayısıyla Kur'an meallerine baktığınız zaman Allah mülküne hakimiyet kurdu, hükmü altına aldı dediğin gördüğünüz zaman bilin ki bu bidat ehlinin tefsiridir. Dolayısıyla arşı hakiki bir şey olarak saymıyorlar, inanmıyorlar. Bilakis mulk olarak tevil ediyorlar. Mulk olarak tevil ediyorlar. Şüphesiz ki bu batıldır. Niye batıldır? Çünkü <clears throat> arşın mulk manasında olduğuna hiçbir delil yoktur. İkincisi ise lügat ehlinin icmasına göre arş mulk manasına gelmez. Yani Arapça dilinde, Arapça lügatında arş mulk manasına gelmez. Bunda icma vardır.
Üçüncü ise seleften hiçbir ilim ehli arşı mulk diye tefsir etmemiştir. Dördüncüsü ise sarih naslar, Kur'an ve sünnet açıkça arşın mulk manasında olmadığına delildir. Olmadığını gösteriyor. Niye? Çünkü Allahu Teala diyor ki ve yahmilu arşa rabbike yevme izin ve yahmilu arşa rabbike fevkahum yevme izin semaniye. O gün, yani kıyamet gününde yevme izin, o gün tenvinil ayvat deniliyor. Yani yevme izin, yevme iz yevmel kıyame. Yani kıyamet gününde, bu tenvinil ayvat kıyamet gününde Rabbinin arşını 8 tane melek taşır. Mulk manasında olursa Rabbinin mülkünü 8 tane melek taşır. Bu olmaz. Rabbinin mülkü, her şey Rabbinin mülkü. Cennet, cehennem, her şey Allahu Teala'nın yarattığı her şey Rabbinin mülküdür. Dolayısıyla mana müstakim olmuyor. Başka ayette Allahu Teala diyor ki ve kâne arşuhu alel mâ. Onun arşı suyun üstündeydi. Diyemeyiz ki onun mülkü suyun üstündeydi. Çünkü suyun üstünde olmayan mülkü de var Allahu Teala'nın. Aynı şekilde hadiste Allah Resulü buyuruyor ki Sa'd ibn Muaz vefat ettiğinde Allah Rabbini Rahman'ın arşı titredi. Allahu Teala'nın arşı titredi. Yani Allahu Teala'nın mülkü titredi diyemeyiz. Çünkü her şey Allahu Teala'nın mülkü. Bu dünyada Allah'ın mülkü, her şey Allahu Teala'nın mülkü ve içindekiler de Allahu Teala'nın mülkü. Her şey şüphesiz titredi o an. Dolayısıyla bu hadise de ters. Aynı şekilde demin zikrettiğim hadiste olduğu gibi Musa Aleyhisselam kıyamet gününde haşr olunduğu zaman arşın ayaklarından bir ayağını tutacak. Diyemeyiz ki mülklerinden mülkün ayaklarından bir ayağını tutacak. Çünkü ayağı yok. Çünkü her şey Allahu Teala'nın mülkü. İkinci görüş ise batıl, bidat ehlinin ikinci batıl görüşü ise felsefecilerin görüşü. <clears throat> Felsefeciler diyor ki arştan kasıt en üstteki en felektir. Uzaydaki felektir.
Veyahut da 9. felek diyorlar. En üstteki feleğe de yani 9. felek olan en üstündeki felektir. Veyahut da Atlas feleği de diyorlar. Bu da yani <clears throat> felek ne demek? Yani yıldızların yüzdüğü yere felek deniliyor. Yıldızların yüzdüğü yere felek deniliyor. Tabii bu da şüphe ki batıldır. Açık şekilde batıldır. Deminki zikrettiğim deliller bu görüş içinde geçerlidir. Naam. Başka bir mesele, arş mı önce yaratıldı? Yani ilk yaratılan, Allahu Teala'nın ilk yarattığı şey arş mıdır yoksa kalem midir? Ala kullum bu konuyu gelecek haftaya alalım inşallah Teala. Bununla bugünlük bu kadarla iktifa edelim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kethiren ila yevmiddin.